Osman, hazır mısınız? Osman. Hazırım. yani. İstesen de istemesen de evden çıkacaksın. Hukuken senelerdir bu arazide kaçak oturuyorsunuz. Niye bırakıp gittiniz bizi? Size çok ihtiyacımız vardı. Problemin çözümüne farklı bir yoldan ulaştım. Sandığı nasıl açacağımızı biliyorum. Can Can, abim hazırlanın. Ben de buluşuyoruz. Söyle oğlum, hiçbir yere gitmiyoruz Ömer. Hazineyi evi, kurt evi kurtarıcaklarmış. Yer yarıldı yerin dibine girdiler sanki. Neredeler Osman? bakış işte, şaksa, babam hazinenin nerede olduğunu biliyor muyuz? İşaretler. Kesin buradadır. Neredeler? Gizemler, şifreler, labilentler. 28 Nisan'da sinemalarda.